Hepinize merhabalar. Ben Sivil Savunma Uzmanı Mahir Odabaşı Çorum. Efendim bugün sizlere merhum iki güzel insanın bir hatırasını anlatmak istiyorum. Ümit ederim hoşumuza gider, rahmetle yad ederiz. Eski Maliye Bakanı merhum Adnan Kahveci Bey, zamanın Aydın Valisi Recep Yazıcıoğlu Bey'i arar. Recep, Ankara'nın havası puslu. Epey canım daraldı. Hafta sonu sana geleceğim. Kimseye haber verme der. O da hay hay Sayın Bakanım der. Ve Adnan Kahveci özel aracına atlar, tebdili kıyafetle Aydın'a gelir. Sayın Vali karşılar. Der ki, kardeşim şehirden uzak bir dağ köyüne doğru gidelim. Allah büyüktür. Yolda izde bir denk gelir misafir alır der. Koyulurlar bir köy yoluna. Giderken yolun kenarında yaşlı bir teyzeyle bir amcanın bahçede çalıştığını görür. Sayın Vali seslenir. Hacem selamun aleyküm. Aleyküm selam. Biz Tanrı misafiriyiz. Karnımız tok. Akşam bizi misafir alır mısın der. Hacem hay hay evladım şeref verirsiniz der. Hemen hanımına hanım işlerini bırak doğru eve der. Teyze eve gider, elinden geldiği kadar hazırlığını yapar. Muhabbet ederken bir ara Hacemmi diğer odaya geçer. Hanım der, bunun birisi bakan birisi vali, haberin olsun. Yok la herif, bunlarda hiç bakan vali olacak yüz var mı? Baksa üstüne başına köylü Ahmet Ağa gibi der. Neyse sabah erkenden çekip giderler. Bir iki ay sonra Yazıcıoğlu makam aracıyla beraber aynı köye gider. Vefa adına Hacemmi'yi bulur. Teşekkür edecektir. Hacemmi ile muhabbet ederken Hacemmi der ki, Sayın Valim, teyzeni de çağıralım da ona vali olduğunu göster der. Sizler o akşam misafirim olduğunuzda ben dedim ki bunun birisi bakan birisi vali. Yok lan herif, bu zibidilerden vali bakan olur mu? Sen yanılıyorsun dedi. Ama baktım ki sen valisin der. Ve merhum Yazıcıoğlu kahkaha atar. Hacemmi der, teyze haklı söylüyor. Çünkü onun gözündeki vali yanına yaklaşılmayan, böyle uzak durulayan, durulan türdendir. Ve neticede Hacemmi'nin ve teyzenin elini öper, onlara vefa adına teşekkür eder. Evet, bu iki güzel insanı rahmetle yad ediyoruz ve özlüyoruz. Mekanları cennet olsun. Hepinize hayırlı günler.